Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon F P S arttırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefonun genel F P S ile beraber e, tabii ki oyun F P S'ini de arttırabilirsiniz. F P S dediğimiz aslında e, burada e, özellikle grafik kalitesi konusunda sizlerin işine yarayacaktır. Bunun için oyun ayarlarına girerek F P S arttırabilirsiniz. F P S arttırırken e, yapmanız gereken e, grafik kalitesiyle alakalı bazı ayarları da değiştirmek olacaktır. Sadece F P S seçeneğine odaklanmamalı, e, mutlaka grafik ayarlarına da girmeniz gerekiyor. Bu sayede F P S'i arttırabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon F P S arttırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.